Merhaba arkadaşlar. Gazlar 12 numaralı föyle, yani gazların karıştırılmasıyla beraberiz arkadaşlar. Bu föyün PDF'ini açıklama kısmından indirip siz de derse föyle beraber katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gazların karıştırılması iki türlü oluyor aslında. Bir tepkime olmadan, bir de tepkimeli gaz karışımları var. Genellikle tepkimeli gaz karışımları sınavlarda çıkmıyor. Müfredatta da yok ama Fen Lisesi müfredatında olduğu için anlatıyoruz. Kitaplarda da her kitapta bir iki soru oluyor tepkimeli gaz karışımları ile ilgili. Şimdi arkadaşlar tepkime olmadan gazlar karıştırıldığında mol sayıları değişmez. Bir tepkime gerçekleşmediği için. Bakın kaç tane gaz varsa bunların mol sayıları toplamı son mol sayısına eşittir. Sabit sıcakta P ve NRT'yi yazarsak bakın R ve T arkadaşlar sabit, sıcaklık sabit, R de sabit. Gazların PV çarpımları mol sayılarıyla doğru orantılıdır arkadaşlar. O zaman ben şöyle mol sayısı yerine bakın bu mol sayısı yerine P1 çarpı V1, bu mol sayısı yerine P2 çarpı V2 şeklinde yazarsam P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2 artı P3 çarpı V3 kaç tane varsa P son çarpı V sona eşittir derim. Diyor ki yandaki sistemde sabit sıcaklıkta A, B, C muslukları açıldığında son basınç kaç atmosfer olur? Arkadaşlar basit bir soru. Zaten sıcaklıklar sabit bakın. Eşit. O zaman birinci kapta yeşil kapta 2 atmosfer 2V'lik gazım var artı. Mavi kapta 4 atmosfer 3V'lik gazım var artı. Pembe kapta da 3 atmosfer 5V'lik gazım var. Son basıncı bilmiyorum. Son hacim ise 2, 3 daha 5, 5 daha 10V diyeceğim. V'ler gitti zaten şöyle. 4, 12 daha 16, 15 daha 31 atmosfer 10P'ymiş. P de buradan 3,1 atmosfer bulunur arkadaşlar deriz. Bakın birinci kapta basınç 2 atmosferde, artık her kapta 3,1 olduğuna göre birinci kapta basınç arttı. Basıncın artması aynı zamanda mol sayısının artmasını da gösterir. Çünkü basınç hacim çarpımı birinci kapta arttı. İkinci kapta 4 atmosferdi basınç. Basınç 3,1'e düştü, azaldı. Mol sayısı da azaldı, basınç da azaldı. Üçüncü kapta da 3 atmosferde 3,1'e çıktı. Gene artmış oldu arkadaşlar. Bir başka örnek. Yandaki ideal pistonlu sistemde sabit sıcaklıkta M musluğu açıldığında piston hangi noktada durur diyor. Her bir bölmenin hacmi de 1 litreymiş. Gene bakın birinci kabımızda 2 atmosfer 2 litrelik gazım var. P1 çarpı V1.
Artı, şimdi pistonlu kaplarda iç basınç dış basınca eşit olduğu için hidrojenin basıncı da 1 atmosfer. O zaman onun basıncı da 1 atmosfer. Son hacmi ise 1, 2 litre eşittir. Şimdi siz musluğu açarsanız arkadaşlar şu musluğu ne olacak? Bu tamamen pistonlu kap olacak. İç basınç dış basınç eşit olacağı için son basınç 1 atmosfer olacak. Biz son hacmi bulacağız. O zaman arkadaşlar 2 çarpı 2 4, 1 çarpı 2 de 2, toplam 6 atmosfer litre. 1 atmosfer çarpı V son. Atmosferler gitti zaten. V son 6 litreymiş. Zaten burası 2 litreydi. O zaman 3, 4, 5, 6 bu piston D noktasında dururmuş arkadaşlar. Bir başka örnek. Yandaki sistemde M musluğu açılıp mutlak sıcaklık 2 katına çıkarıldığında son basınç 5.6 atmosfer ölçüldüğüne göre neon gazının başlangıçtaki basıncı kaç atmosferdir diyor. Şimdi arkadaşlar bunun başlangıçtaki basıncına P diyelim. Şimdi son durumda mutlak sıcaklık 2 katına çıkarıldığında basınç 5.6 ölçülmüş ya. 2 katına çıkarılmasaydı bir basıncı bulalım, son basıncı. Basınçla sıcak doğru orantılı olduğu için P1 T1, P2 T2'den bir ilk basıncını bulalım. İlk durumda basıncını bilmiyorum P1, sıcaklığına T diyeyim. Son durumda basınç 5,6, sıcaklığı 2 katına çıkarmış 2T. O zaman ilk durumda arkadaşlar basınç 2.8 atmosfermiş. Yani mutlak sıcaklık 2 katına çıkarılmadan önce basınç 2.8 atmosfermiş. Şimdi sorumuza başlayalım. Arkadaşlar gene gazların basınç hacim çarpımları mol sayılarıydı. Oradan devam edeceğiz. Yani P çarpı 2 litre artı 2 atmosfer çarpı 3 litre. Son basınç 2.8 atmosfer bulduk. Son hacimde 3, 2 daha 5 litreymiş. O zaman şu litreler gitti zaten. 2P artı 6, 5 çarpı 2,8 14, 2P eşittir 8, P eşittir 4 atmosfermiş. Bir başka örnek. Yandaki sistemde M pompası yardımıyla birinci kaptaki gazın %40 ikinci kaba aktarıldığında birinci ve ikinci kaptaki gaz basınçları kaçar atmosfer olarak ölçülür diyor. Arkadaşlar burada formülden değil de biraz daha mantıklı gitmek daha önemli bence. Birinci kap ve ikinci kap. Gene mol sayılarımız PV çarpımları olduğu için birinci kapta 3 çarpı 2'den bakın 6 atmosfer litrelik gazım var. 3 çarpı 2. İkinci kapta ise 2 çarpı 3'ten gene 6 atmosfer litrelik gazım var. Ne diyor? Birinci kaptaki gazın %40'ını buraya gönder diyor. Bunun %40'ını gönderecekmişiz. Hemen 6'nın %40'ını bir hesaplayalım arkadaşlar. Şunlar gitti. 24 bölü 10'dan 2,4 atmosfer litreyi gönderecekmişiz. O zaman geçti 2,4 atmosfer litre soldan sağa.
O zaman burada 3,6 atmosfer litre kaldı. Burada ise 8,4 atmosfer litre oluştu mu? Şöyle. Sonra arkadaşlar tekrar bunların hacimlerine bölerseniz basınçları bulursunuz. Bakın bölersem 2 litreye. Zaten şöyle olmuyor mu? Şu litreler gidiyor. 3,6 atmosfer bölü 2'den birinci kapta basınç 1,8 atmosfermiş. Bunu da hacmi 3 litre bölersem 8,4 bölü 3'ten bu da 2,8 atmosfer ölçülüyormuş. Birinci kapta basınç 1,8, ikinci kapta 2,8 bulunur arkadaşlar. Eğer tepkime olursa arkadaşlar harcanan ve oluşan gazların PV çarpımlarını dikkate alıyoruz. Mesela yandaki sistemde en musluğu açıldığında gazlar tam verimle tepkimeyi veriyorlarmış. Tepkime sonunda başlangıç sıcaklığına dönüldüğüne göre son basınç kaç atmosfer olarak ölçülür diyor. Tepkimemizi bir yazalım. N2 artı 3H2 2NH3. Şimdi arkadaşlar o zaman 3 çarpı 3'ten hidrojen gazım 9 atmosfer litre başlangıçta. 2 çarpı 2'den bu da 4 atmosfer litre. Bakın bir tanesi tam verimli dediği için bir tanesi bitecek. H2 biter. Çünkü 3'ten 9 giderse 1'den 3 gider arkadaşlar. 2'den de 6 oluşur tepkime sırasında. Sonuçta ise bundan 1 atmosfer litre arttı. Bundan kalmadı. Bundan da 6 atmosfer litre oluştu. Gene bizim işlemimizi yapacağız. Gazlar toplam 5 litreye yayıldığına göre bölersem 5 litreye, bunu da bölersem 5 litreye. Zaten H2 yoktu. N2'nin yeni basıncı son durumda 0,2 atmosfer. Bunun da son basıncı 1,2 atmosfer. Toplam basınç da bu ikisinin toplamıdır arkadaşlar. Yani son basınç 1,4 atmosfermiş. Şöyle de sorabilir size. N2, H2'nin, NH3'ün basınçlarını sorabilir. Onları tek tek de böyle hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki, yandaki ideal pistonlu sistemde M musluğu açıldığında gazlar tam verimle tepkimesini verip sıcaklık ilk haline getirildiğinde ideal piston hangi noktada durur? Daha değişik bir soruymuş. Şöyle yazalım. Hepsi zaten maddelerin gaz. Gene başlangıç tepkime sonucumu oluşturuyorum. Başlangıç, tepkime, sonuç. Şimdi o zaman başlangıçta 1 çarpı 5'ten 5 atmosfer litrelik gazımız var. C3H8 ise iç basınç dış basıncı eşit 1 atmosfer. Hacmi de 1-2 litre. 1 çarpı 2'den 2 atmosfer litre gazım da burada var. Yine bakın tam verimli diyor. Bir tanesini bitireceğim. Şimdi C3H8 bittiğini düşünelim. 1'den 2 giderse 5'ten 10 gitmesi lazım. Yok. O zaman 5'ten 5 gönderelim.
1'den 1 gönderelim. 3'ten 3 oluşur. 4'ten 4 oluşur. Son durumda arkadaşlar bu 1 atmosfer litre, bu 3 atmosfer litre, bu 4 atmosfer litre. Arkadaşlar bu sefer pistonlu kapı olduğu için son basınç dış basınca eşit. Yani 1 atmosfer. Bu sefer de hacim bulmaya çalışıyorum ya, basınca böleyim. 1 atmosfer son basıncı. Bakın şu birimler gidiyor zaten. Bu artık 1 litre hacim kaplayacakmış. Bu 3 litre yani katkısı aslında. Bu da 4 litre. O zaman son hacim arkadaşlar 1 artı 3 artı 4'ten 8 litreymiş. Zaten burası 5 litre. 6, 7 ve 8 bu piston Z noktasında dururmuş arkadaşlar. Yandaki ideal pistonlu kapta sabit sıcaklıkta tam verimle tepkimesi gerçekleştiğine göre son durumda piston hangi noktada durur? Şimdi arkadaşlar burada bir standardımız var. Bakın 5V hacmindeki gaz 1 molmuş. Yani daha doğrusu 1 mol gaz 5V hacmindeymiş. Şimdi tepkimeyi yazdığımızda 0,4 mol N2 var. 0,6 mol O2 var. N2O3 yok. Arkadaşlar tam verimli tepkimede bir tanesi bitecek. Bakın burada zaten öyle bir durum ki 2'den 0,4 giderse zaten 3'ten de 0,6 gidiyor. Ya 2'den de 0,4 oluşuyor. Yani şöyle başlangıç tepkime sonucumuzu da yazalım. Bunlar kalmadı. O zaman son durumda 0,4 mol gaz varmış. O zaman 1 mol gaz bizim 5V hacmimizi kaplıyordu. Son durumda 0,4 mol gaz kaldı. Kaç V hacmi kaplar? O da 2V'ymiş. O zaman piston arkadaşlar 1 ikinci bölmede yani B'de durur deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir konu anlatımımızın daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi konunun açıklama kısmında PDF'ini bulabilirsiniz. Kanalda abone olmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz videolarımız devam edecek. Kendinize iyi bakın.